Değerli arkadaşlar, bu dersle birlikte sizlerle stil nokta C S S dosyamızı oluşturmaya başlayacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım ve kişisel bir profil sayfası olan portfolyo uygulamamızı geliştirelim arkadaşlar. Şimdi değerli dostlarım, bildiğiniz gibi bizler index H T M L'de ve hakkımda kısımlarında bulunan tüm yapıları body etiketleri içerisinde sağlamaktayız. Eğer body etiketlerine müdahalede bulunmak istiyorsak yapmamız gereken işlem buraya body yazıp süslü parantezlerimizi açmak olmalı kıymetli arkadaşlar. Devamında ise bu şekilde bir işlem yaptığımız zaman doğrudan body etiketleri üzerinde yazıları veya da arka plan renklerine kadar değiştirme işlemleri gerçekleştirebiliriz. Değerli arkadaşlar, ben sayfamdaki tüm yazı tipini Arial yapmak istiyorum. Eğer bu işlemi yapmak istiyorsak C S S etiketlerimizden birisi olan Font Family özelliğini kullanmamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı buraya Font Family komutumu çağırıyorum ve bunun Arial olduğunu, eğer Arial yoksa da geleceğim Sans Serif kullanılması gerektiğini belirteceğim kıymetli arkadaşlar. Bununla birlikte sayfama bir margin vereceğim. Margin ne işe yarıyor? Sayfanın dış boşluklarını ayarlamamızı sağlıyor, yani kenarları. Ben oluşturacağım margin yapısıyla birlikte bunun sıfır olması gerektiğini, yani dış boşlukları, kenarları sıfırlanması gerektiğini söyleyeceğim. Bununla birlikte sayfanın iç boşluğunu da ayarlayabilmekteyiz. Bu da padding etiketiyle birlikte sağlanıyor. Örneğin padding etiketinin iç boşluk demektir arkadaşlar bu. yirmi piksel olmasını istiyorsak yirmi P X şeklinde yazabiliriz kıymetli arkadaşlar. Ve şimdi gelelim arka plan rengimizi de değiştirelim. Arka plan rengimizi de gri yapabiliriz örneğin. Bunun için background color parametresine ulaşmalı ve burada gray'i seçebiliriz veya daha farklı renkler de var. Mesela Gainsborough şeklinde. Bu tamamen bizim isteğimize kalmış. Mesela bunu seçelim ve bu şekilde kaydedelim. Sizlerle birlikte body etiketimizi oluşturduk. Devamında bizlerin ne yapması gerekiyor? Şimdi arkadaşlar bizler index H T M L'imizde görmüş olduğunuz gibi buradaki büyük div etiketini ne yaptık? Container olarak ayarladık. Bu aslında içerik alanını temsil ediyor, değil mi? Aynısı görmüş olduğunuz gibi buradaki hakkımda nokta H T M L'de de mevcut. Bizler buradaki container'ın aslında bir sınıf olduğunu belirtmiştik. Zaten önceki derslerimizde sınıflara C S S'in nasıl müdahalede bulunduğunu görmüştük değerli arkadaşlar. Eğer burada bir sınıfa müdahalede bulunacaksak önce buraya nokta koyacağız ve oluşturmuş olduğumuz sınıfın ismine gireceğiz. Bu container'dı. Devamında süslü parantezlerimi açıyorum. Örneğin gelelim ve içerik alanımızın maksimum kaç piksel olduğunu girelim. Bunun için Max width parametresini çağırabiliriz. Ve bunu sekiz yüz piksel olarak ben ayarlamak istiyorum. Devam ettiğimizde ise gelelim sayfanın ortalanması gerektiğini söyleyelim. Bunu nasıl sağlarız? Eğer bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsak margin komutunu kullanmamız gerekir değerli arkadaşlar. Ancak normalde margin'i tanımladığımız zaman buraya sıfır yazıyoruz. Ama sayfanın ortasına hizalanmasını istiyorsak burada auto komutunu da vermemiz gerekiyor ki gelip benim içerik alanımı ortaya hizalayacak bu. Peki arka plan rengini değiştirmek istiyor muyum? Evet, arka plan rengini de değiştirmek istiyorum. Örneğin background rengimizi geliriz ve sizlerle birlikte ne yaparız? Beyaz yapabiliriz. Mesela bunu white olarak seçiyorum arkadaşlar. Peki devam ettiğimizde içeriğin kenarlarına boşluk bırakmak istiyor muyuz? Örneğin içeriğin kenarlarına gelip boşluk da koyabiliriz. Bunu padding ile birlikte zaten sağlayabiliyorduk. Padding ne işimize yarıyordu? İç boşluk olarak bildiğiniz gibi kenarlardan veriyordu. Bunu da yirmi piksel olarak ayarlıyorum. Ve bir de gelip köşelerimi hafif yuvarlak yapmak isteyeceğim. Bunu nasıl sağlarız? Bunu da değerli arkadaşlar box shadow komutuyla birlikte sağlayabiliriz. Peki bunun değerlerini nasıl gireceğiz? Değerli arkadaşlar, bu aslında gölgelendirme efekti ekler. Yani bir nevi derinlik kazandırır diyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Bunun içerisine benim belli başlı parametreler girmem gerekiyor. Birincisi x ekseni için kayma değerini girmem gerekiyor. Yani gölge sağa veya sola doğru kaysın mı kaymasın mı bunu girmemiz gerekiyor. Ben kaymasını istemiyorum. Bu sebeple sıfır olarak bunu belirtiyorum. Aynı şekilde y ekseninde bir kayma olsun mu olmasın mı bunu girmemizi istiyor. Ben yine kayma olmasını istemeyeceğim. Üçüncü parametremiz ise bulanıklık için gerekli olan bir parametredir. Yani gölgeyi kaç piksel yaysın yaymasın onu girmemizi istiyor. Mesela bunu on piksel olarak seçebiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte gölgenin rengini de seçmemiz gerekir. Gölgenin rengini de örneğin siyah bir şekilde seçebiliriz dostlarım. Bunun için R G B A fonksiyonumuz mevcut. Neden R G B A'yı kullanıyoruz? Çünkü R G B A ile birlikte kırmızı, yeşil ve mavi renk yoğunluklarını girip bununla birlikte opaklığı da ayarlayabiliyoruz değerli arkadaşlar. Ben siyah istediğim için buradaki bütün parametreleri sıfır olarak gireceğim. Ve opaklığa da sıfır ile bir aralığında değer verebiliyoruz kıymetli arkadaşlar. Eğer buraya sıfır nokta bir değerini girersek de yüzde on, sıfır nokta ikiyi girerseniz yüzde yirmi şeklinde de opaklığı kendisi ayarlayacaktır dostlarım. Ve bu şekilde de gördüğünüz gibi C T R L S'ye basarak da stil nokta C S S dosyamı başarılı bir şekilde kaydetmiş oluyorum. Değerli dostlarım, burada bilmenizi istediğim bir olay var. Bakın normalde bizler stil nokta C S S'i oluşturduk. Ben şu anda index nokta H T M L'e gittiğim zaman herhangi bir farklılığın olmadığını gözlemliyoruz. Bunun en büyük sebebi ise aslında biz buradaki stil etiketinin U R L for fonksiyonu ile birlikte çağrıldığını görüyoruz. Veya ben bir profil resmini de bu komutla çağırıyorum. Veya burada görmüş olduğunuz gibi linklendirme işlemlerini de bu komutlarla birlikte sağlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu tarz stil etiketlerinin eklenmesi veya sayfalar arasında geçiş işlemini sağlayabilmemiz için Python dosyası gerekiyor. Bunu da zaten ilerleyen derslerimizde oluşturmaya başlayacağız. Bu dersimizde sizlerle birlikte body etiketimizi ve container etiketimizi oluşturduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve geriye kalan stil etiketlerini sizlerle birlikte oluşturalım.